Elhamdülillahi Rabbil alemin. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin el emin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Şimdi arkadaşlar malumunuz e, Türkiye'de bir takım projeler vardır. Uygulanmaya konulmuş. E, Müslümanlara yönelik saldırılar vardır ve Müslümanların itibarını düşürmek, inançlarını ifsat etmeye yönelik, itikatlarını bozmaya yönelik, bin dört yüz yıllık İslam'ı yok etmeye yönelik e, Türkiye'de bir takım çalışmalar vardır. Ve bu çalışmaların içerisinde bazı insanlar vardır. Bunların bir tanesi de, bunlardan bir tanesi de e, Caner Taslaman denen bir şahsiyettir. Şimdi bu Caner acaba gerçekten ilahiyatçı mıdır? İlim mi okumuş? Bilgi sahibi biri midir? E, kendi çıkarımları mı vardır? Kur'an ve sünneti okuyarak dinde yeni bir çıkarım mı yaptı? E, böyle iddialarda bulunuyor. Yoksa neye hizmet ediyor bu adam? Kime hizmet ediyor? Bunu anlamamız lazım. Şimdi kime hizmet ettiğini biliyoruz. Küfre hizmet ettiği aşikardır. Lakin belli bir gruba mı hizmet ediyor, birilerinin kontrolünde midir? Bunu bilemem. Bunu benim ispat etme gibi bir durumum söz konusu değildir. Lakin e, davranışları, yaptığı işler e, insanı şüphelendirmiyor değildir. Tabii bunlara onun cevap vermesi lazım. Büyük ihtimalle de cevap verecek. Kimse beni kullanamaz, kimse bana yaptıramaz, ben bir akademisyenim diyecektir ki bunlar en ucuz söylemlerdir. Ancak e, arkadaşlar Türkiye'de bu kadar alim varken, bu kadar Müslüman birikimli insanlar varken bin dört yüz yıldır bu Kur'an indi değil mi? Yeni inmedi. Bu din yeni inmedi. bin dört yüz küsür ve bu dini en iyi bilenler alimlerimiz vardır değil mi? Arapça iyi biliyorlar, Kur'an-ı Kerim'i iyi biliyorlar, hadis biliyorlar, ilim biliyorlar, tarih, İslam tarihini biliyorlar, İslam medeniyetini, irfanını biliyorlar. Bunların bir şeyler söylemesi normal karşılığını alınır ama Caner Taslaman gibi hiçbir şey bilmeyen, Arapçanın aslını bile bilmeyen, hiçbir İslami eğitim görmemiş, Arapçada bilmeyen, felsefeci bir adam, akademisyen bir adam kalkıp televizyondan televizyona, özellikle ulusal kanallarda buna din anlatılmasının bir sebebi olmalı. Birincisi kendisi düşünmeliydi ya neden ben? Yani benim alanım değil. Bugün biri felsefe alanında bir şeyler söylese Caner Bey ne diyecek? Efendim diyecek, bu adam felsefeci değil ki benimle tartışıyor. Bu adam felsefe okumamış ki gelmiş felsefeden ahkam kesiyor. Ama aynı şey din hakkında bu adam yapıyor.
Ve Kur'an'ı yüzünden okumasını bilmeyen bu adam kalkıyor diyor ki bu iş Kur'an'da var. Bu hadis Kur'an'a uyuyor. Bu hadis Kur'an'a uymuyor. Ya bu komik bir şey, ahlaki olmayan bir şey, akli olmayan bir şey, ilmi olmayan bir şey. Kendisi de akademisyen bir adam bunu yapıyor. Ve bazı televizyon kanalları özellikle bu adamı çıkararak ne yapıyorlar arkadaşlar? Bu dinin akidesini, inanç yapısını bozmaya çalışıyorlar. Ve bu adam da bunları yapıyor, bilerek yapıyor, bilmeyerek değil. Desek ki bu adam bilmiyor değil. Akademisyen bir adam bilmeden olmaz. Kendisi de kendisinin okumadığını biliyor. Ama nasıl oluyor da Arapça bir metni okumadığı halde anladığını söylüyor ve hadisleri de Kur'an'a sözüm ona arz ediyor. Ya sen metni bilmiyorsun ki bir de arz edesin. Ya orada söylenen kavramı bilmiyorsun sen. Okumasını bilmiyorsun. Bu konuda bir eğitim almamışsın, ilim almamışsın. Yani bu işin cahili bir adamsın sen. Hem de en cahili bir adamsın. Seninle normal bir avamın adam arasında bu noktada zerre kadar bir fark yok. Nasıl olur da sen Kur'an'da bu var, bu iş Kur'an'a uyuyor, hüküm veriyorsun ve bunu yaparken Allah adına veriyorsun. Ve bunu yaparken zerre kadar da bir vicdan azabı da duymuyorsun ve bunu da İslam adına yapıyorsun. Ve en güzel Müslüman benim diyorsun. Değil mi? Ve bunu da bizim bazı zavallı Müslümanlar, dinden, diyanetten uzak, e, ailede bu eğitimi alamamış insanlar ne yapıyor? Efendim diyor bak adam işte diyor ki din, Kur'an'da bu yok. Kardeşim bu adam Kur'an'ı anlamıyor ki. Kur'an'dan haberdar değil ki. Ya bu adam mealin dışında belki Arapça Kur'an'ı eline almamış. Nasıl olur bu adam din adına konuşuyor? İşte ben dediğim zaman proje, efendim sen neden proje diyorsun? Kardeşim proje değilse şayet bu adam nasıl olur da ulusal kanallarda bu kadar alim varken, bu kadar medrese varken, bu kadar bu işin mütehassısı varken bunları çıkarmıyorlar da belli kanallar, Beyaz T V, Habertürk, işte eskiden Hilal T V, bunlar nasıl oluyor bu adamı çıkarıyor ve kanaldan K R T diye bir kanal var. Kanaldan kanala koşuyor, oralarda bize din anlatıyor. Ve bunu din adına yapıyor. Felsefeci bir adam, dinden haberi olmayan bir adam, din adına konuşup dinimizi ifsat ediyor. Bu dinde yoktur diyor. Ahkam kesiyor. Bu dine yapılabilecek en büyük bir zulümdür. Bu Müslümanlara yapılan en büyük hakarettir. Bunu yapanlar da bu zulmün bir parçasıdır. Bunu yapanın bizatihi de bu zulmün bir parçası değil, elebaşıdır. Ve bunu destekleyenler de aynı şekildedirler. Kardeşim, bunlar bizim dinimize saldırıyorlar. Bunlar bizim dinimize hakaret ediyorlar. Çünkü dinimiz şu anda başsız kaldı. Dinimiz başsız kaldığı için de bu tür insanlar kalkıp din adına ahkam kesebiliyorlar. Ve birileri de diyor ki bunlar akademisyen, fikir belirtiyor. Kardeşim, bu adamda bir fikir yok ki fikir söylesin. Bu alanla alakalı bir fikri yok. Bilmiyor. Yani benim kalkıp tıp alanında fikir beyan etmem ile, benim kalkıp sosyoloji alanında be, fikir beyan etmem ile Caner Taslaman'ın kalkıp din hakkında fikir beyan etmesi arasında zerre kadar bir fark yoktur. Benimki ne kadar yanlış ise, ne kadar ilmi ve akli değil ise, Caner Taslaman'ın yapması da bu kadar akli ve ilmi değildir. Onun için bu adamı televizyonlara çıkaran büyük bir vebal altındadır. Bu adam zaten bilerek bu vebali işlemektedir. Tamam mı? Ha dese ki ben böyle değilim, buyursun gelsin o zaman benimle tartışsın, konuşsun. Bir bakalım biliyor mu, bilmiyor mu? Onun için değerli kardeşlerim, bu çok tehlikeli bir adamdır. Din adına söylüyorum. Ve bu dini ifsat etmeye, tahrif etmeye yönelik bir projenin parçasıdır. Ve bunu da bilerek yapmaktadır. Proje derken yani birileri bir proje çizdi, işte adı Ahmet'tir, bu da onun içinde dahildir anlamında söylemiyorum. Dini tahrif etme projesinden bahsediyorum. Onun için bu herkesi de bu adama karşı uyarıyorum. Bu adamın tehlikelerine karşı, ortaya attığı fitneye karşı da ümmeti Muhammed'in aleyhissalatü vesselam Efendimizin mutlaka uyanık olması gerektiğini de söylüyorum kardeşlerim. Allah hepinizden razı olsun.